Olduğu için buradayız. Bizi ayıramaz yani.
İleride hani geleceğimiz için 1 Mayıs'ta yani şimdiden sesimizi duyurmak istiyoruz. Gelecekteki yani iş imkanları için, her şey için, özgürlük için, direniş için. Onun için.
İşçi bayramı için buradayız. Hakların, kardeşliğin bayramı için.
Biz emektarın ve işçilere destek olmak için, onların yanında olduğumuzu göstermek için buradayız.
İşçilerin yanındayız.
Atatürk'ün ilkeleri için buradayım.
Neden buradasınız?
1 Mayıs İşçi Emekçi Bayramı'nı kutlamak için.
Alkışlarımızla bugün Türkiye'nin dört bir yanında alanları ortalıyoruz pankartımızı, geliyoruz arkadaşlar. Yavaş.
Faşizme karşı omuz omuza.
Biz neden buradayız? Haklarımızı, kardeşliğimizi savunmak için buradayız.
Demokrasi, Cumhuriyet, Atatürk, işçi, memur, emekli. Ölmek istemiyoruz. Aç ölüyor millet.
Kurtuluş yok! Tek başına! Yaşasın 1 Mayıs! Adamlardayız! Her yer direniş! Her yer Taksim! Her yer direniş!
Neden buradasın?
Babama yardım etmek için. Babam da sürgün.
Babana ne oldu?
Babam Akseki'ye sürüldü. Bizimle pek ilgilenemiyor. Sadece tatillerde ilgileniyor.
1 Mayıs hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bayram çok güzel, keyifli geçiyor. Bu kadar.
Gericiye faşiste, hadi meydan!
Yaşasın 1 Mayıs, alanlardayız. Yaşasın 1 Mayıs, alanlardayız.
Bu gericiliğe, bu barbarlığa meydan okuyor. Bu düzeni sıfır...
Faşizme, karanlığa geçit yok. Yapmamaktadır. Bizim mücadelemiz 77 bin.
DİSK'li arkadaşlar lütfen. Hayır diyen velileriz. Layık, bilimsel ve nitelikli eğitim isteyen velileriz. Okullarımız Kültür Vakfı, hoş geldiniz.
Çok güzel bir bayram gibi herkes özgürce burada. Duygularını, sevinçlerini paylaşıyorlar. İbrat İlçesi Yardımlaşma Derneği olarak biz çevremizde HES'leri, yöremizde ve Türkiye'de HES'leri istemiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet ve laiklik düşmanı yobazların tam karşısına, işçi sınıfının omuz başına çağırıyor diyen. Arkadaşlar, orta alanı boş bırakıyoruz. En önde sendikel, Taksim, her yer direniş. Düşene bin selam. Taksim, her yer direniş. Çalışma, 6 saatlik iş günü için yeniden Somalar, Ermenekler olmasın diye mezhep savaşlarına, DAEŞ gibi tekfirci çetelere, emperyalist saldırganlığa karşı için yürüyoruz diyen Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi.
Merhaba, Antalya Beşiktaş Taraftar Topluluğu Çarşı olarak İşçi Bayramı'nda değerli işçilerimizin yanında olduk. Beşiktaş Çarşı olarak her zaman sokaklarda olduğumuz gibi bugün de buradayız.
Halkların Demokratik Partisi sol tarafa doğru ilerleyebilir miyiz?
Sevgili işçi kardeşlerimizin yanındayız ve her zaman da yanlarında olacağımızı belirtmek istiyorum.
Hoş geldiniz dostlar.
İsyan, devrim Beşiktaş, yaşasın işçiler.
Burada biraz safları sık türküleri bayraklarıyla geldiler. Dalga dalga aydınlık oldular.
1 Mayıs tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de emekçilerin, ezilenlerin, ötekileştirilenlerin birlik mücadele ve dayanışma günü olarak kutlanıyor.
İşçi sınıfının birlikle mücadele gününde gençliği işçi sınıfı ile buluşturarak birliği, mücadeleyi ve zaferleri işçi sınıfının arkasında değil, yanında olmak sizleri selamlıyoruz.
Bugün de Antalya'da kendini ötekileşmiş hisseden, emeğinin alın terinin karşılığını alamayan, kadın cinayetlerine kurban giden, çocuk gelinlere karşı çıkan, bu ülkenin, bu kentin ormanlarının, doğal zenginliklerinin, HES'lerinin iktidar yandaşlarına peşkeş çekilmesine karşı çıkanların bir araya gelip ortak olarak seslerini yükselttikleri bir gün.
Saraylarla savaşmak, üniversitelerimize ve geleceğimize sahip çıkmak için sizleri mücadele etmeye çağırıyoruz diyen Öğrenci Gençlik Sendikası, Gençsen, hoş geldiniz.
Bugün bu alanda toplanıp yaşanır bir Türkiye için bütün dirençlerini ortaya koyan, çağdaş kalkınmış bir Türk bir yaratma kurunu emellerini ortaya koyan bütün yurtseverleri, demokratları, devrimcileri, solcuları, yurtseverlerin hepsiyle saygıyla selamlıyorum.
Bedenimiz bizimdir. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile diş ile, umut ile, sevda ile düş ile. Dayan rüsva etme beni. Gör nasıl yaratırım yeniden namuslu genç el. Hakkın var genç halkın, güneşi yok vereceğiz.
Güneşin yakın, ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların masumunu tutmaya.
DİSK Akdeniz Bölge Temsilcisi Kemal Aybar.